Haziran ayı enflasyonu ile 6 aylık oranın %40 olması durumunda ise en düşük Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisi 4608, Bağkur emeklisi 3360 lira emekli aylığı alacak. 2500 lira olan en düşük emekli aylığında %40 artış yapılması durumunda emekliler 3500 lira alacak. Haziran'da enflasyonun sabit kalması durumunda memur maaşları ve emekli memur aylıkları Temmuz'da %35 oranında zamlanacak. Aile ödenekleri ile birlikte en düşük memur maaşı 6429 liradan 8679 liraya, en düşük emekli memur aylığı da 4290 liradan 5791 liraya çıkacak. %40 artış durumunda da en düşük memur maaşı 9000 liraya, en düşük memur emekli aylığı da 6026 liraya yükselecek. Mevcut, 3500 %35.64 zamlı, 4747 %39.67 zamlı, 4888 mevcut, 4000 %35.64 zamlı, 5425 %39.67 zamlı, 5586 mevcut, 4500 %35.64 zamlı, 6103 %39.67 zamlı, 6285 mevcut, 5000 %35.64 zamlı, 6782 %39.67 zamlı, 6983 mevcut, 5500 %35.64 zamlı, 7460 %39.67 zamlı, 7681. Emekliye zam var mı?